Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemez adlı ahiret bölümümüzle karşınızdayım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan, bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyen bordo berelidir, onu da söyleyeyim. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzda başladık. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Kadının elinde makas var. Garip bir yaratığın içini deşmeye çalışıyor. Bunlar sanırım bir veteriner. Yani bunları nasıl iyileştiriyorlar hiçbir fikrim yok ya. Elindeki makas kadının bu kadar. Müdahale ettiği hayvan şu kadar, parmağım bile değil. Evet, bu ablamız ne diyor?
I feel like people are gonna judge me or tell me I'm eating it wrong, but at the end of the day, it is my food and I did pay for it, so let, let's dig in.
İngilizcem olmadığı için anlamıyorum ama bir şey yapacak herhalde. Ha, bir şey yiyecekmiş. Ha, sushi yiyecek.
All right.
Kokladı.
Mm, smells fresh, smells good.
Bir içine ettin sanki bu. Ne yapıyorsun lan? Alo. Ne?
That was good.
Ne? Yedi mi? Şey diyeceğim, ne yaptı oğlum bu? Yemiş olamaz. Yani imkanı yok öyle bir şeyin. Arkaya attı onu da, yani o ses falan neydi ya? Evet, burada bu ablamız ne yapıyor? Ee, bak. Yok artık, hiç beklemiyordum ya. Dedim güzel bir değişim videosu falan gelecek herhalde. Çok iğrenç bir şey oldu. Bu ne? Kız dondurma yalıyor.
Hey!
Salak.
Anthony, what the hell?
Salak. Ne yaptı? Ne gerek vardı buna?
Did you do that?
Ne, yemin ederim var.
Anthony!
Bir de üstüne siliyor ya onu. En nefret ettiğim şeylerden birisi bu. Yani yiyeceğimin elinden alınması, üstüme pis el silinmesi falan filan. Yemin ederim Bu ne?
Kavga çıkar.
Garip bir göz yapmışlar. Yani göz gerçek insan gözü gibi bildiğimiz. Ama çok garip yani. Makine, robot gibi bir şey yapmışlar. Dayı sen ne yapıyorsun? Aa, aa, acayip oldum. Şu an kafasında masaj yapıyor ama kafasında bir maske var. Garip bir makyaj var. Bu ne ya? Bu ne gerek var böyle şeyler yapmaya?
Bunu acaba dizi film setleri için falan filan mı yapıyorlar?
Yoksa durduk yere bunu yapıyorsanız yani güzel olmak için yani malsınız cidden. Evet, bu ablamız jöle var elinde. Jöle, ıı, ne yaptın ya? Yok artık. Bunu beklemiyordum cidden. Yani jöleyi alıp saçını yapıştırmak için çok gereksiz bir hareket. Evet, iki tane güzel çiftimiz. Hayır, yapmayın. Bunu görmek istemiyorum. Ya bu yani tamam sevgilisiniz. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor. Tamam öpüşüyorsunuz. <laughs> Ama bunu yapmayın ya. Bu gerçekten iğrenç duruyor abi ya. Ben tiksinirim şahsen. Yani tiksinirim derken öyle bir tiksinme değil de gereksiz yani, niye yapıyoruz ki? Evet, burada abilerimiz bir şeyden kaçıyor. Neyden kaçıyor? Bir şey, hayvan mı? Yo. Sel geliyor. Ne oluyor oğlum orada? Bir yerin borusu patlamış, su akıp geliyor oradan. Bunlar da oradan kaçmaya çalışıyor. Bu ne? Burada kız çağırdı adamı. Buzlu suyun içine sokacak. Of. İçinde kırılıyor. Sese bak. Of. E. O nasıl hala sapasağlam duruyor lan? Bu ablamız hayatında ilk defa midye deniyor sanırım. Ne oldu?
Midesi mi bulandı? Şey diyeceğim, o kadar kötü değil ya. Yediğin yere de bağlı da. Ya belki midesi bulanmış olabilir ama bilmiyorum. Midye bence güzel ya. Ben seviyorum yani. Böyle üstüne limonu sıkacaksın şöyle böyle bir ıstıracaksın onu. Yani ıstıracaksın derken yutacaksın onu direkt. Evet, videomuzda şu an Hidalgali konuk oldu arkadaşlar. <laughs> Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok tatlı ama bir tık böyle hani <laughs> Halil'in ağız yapısına bir tık ben, ya benzetme yapmaya hiç istemiyorum ama bir tık Halil'e benziyor. Kardeşim kusura bakma, buradan sana söylüyorum. Bir tık bir, az bir şeye benziyor. Evet, bu ablamız ne yapacak? Bowling topuyla Cristiano Ronaldo kesildi başımıza. Oha! Ciddi misin lan sen? Bir de şöyle sü yap şöyle tam olsun. Onu bir de atacak. Hepsini deviremedi ama yine de o hareket için alkışı hak ettin sen. Evet, bu ablamız ne yapıyor? O ne lan? İçeceği böyle mi alıyoruz? Ne o? Öyle bir şey mi varmış ya? Evet abi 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 abi. Senin var ya yapacağın işi. O arabaların sahipleri orada olsa sana söver yani. Döver de belki, bilmiyorum. Çok sinirlendim şu an yani. Benim arabama yapılmış gibi düşündüm. Şöyle bir sinirlerim bozuldu. Burada bir kaşığın bir kısmı yok. Bu ne ya? Ne yaptırdın oraya? Kendi yüzünü mü yaptırdın? Çok gereksiz bir şey bence. Evet, burada ne oluyor? Ne oldu la, ben anlamadım. <laughs> Videoyu bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir daha izlemem lazım. He, motoru arabaya çarpmasın diye bağırıyormuş, tamam ondan. <laughs> Videoya odaklanamadım bir an. Bu ne? Ne bağırıyorsun ya? O ne lan? Evin içinde domuz mu besliyorsunuz? Ya bu ciddi miydi ya? Bu ciddi ciddi evin içinde böyle hayvanlar mı besliyorsun? Hadi kediyi anladım bak. Kediyi ben de besliyorum. Köpeği anlarım ama ya domuz ne ya? Bu abimizi bilmeyen yoktur. Aa, papağan kapağı açtı. Süper. Bir de öpüp içiyor bunu. Soluksuz. Bak o da içmeye çalışacak şimdi bak. Oğlum papağanı da öğretmiş. Papağan da aynı bunun gibi olmuş ya. Evet, hava gök gürültülü, sağanak yağışlı gösteriyor arkadaşlar.
This sure wasn't bad enough. Now it's gotta look like the end of the world too.
Tamam, şu, şu an şey olacak herhalde. Adam yağmur yağacak falan diyor. Bir tık sanki bir şeyler damlıyor gibi. Evet, şu an şu an yağmaya başladı. Bunu mu izleyecektik biz, ben anlamadım. Ha oha oha. Oğlum dolu yağıyormuş. Ya dolu bir de yağdığı zaman böyle bir anda iniyor ya arkadaşlar. O çok garip değil mi ya? Yani bakıyorsun havaya böyle hiç yağmur yağacak havası yok. Sonra hafif hafif atıştırıyor. Sonra bir gök gürüldüyor. Bir anda dolu iniyor. Ve çok hızlı bir şekilde iniyor. Gerçekten adamın kafasını yarar yani vursa. Bu ne? Abo. Abo. Şuradaki insan olmak istemezdim. Orada şu an inşallah insan yoktur ama şurada olduğunuzu düşünseniz de fotoğraf çektirmek için falan filan. Şuna bir bak, öldünüz lan direkt. Evet, araba severlerin en araba sever derken ya ben de arabayı çok seviyorum ama şu görüntüye dayanamıyorum ya. Gitti gül gibi arabanın tamponu gitti ya. Şuna bir bakar mısın? Fıstık gibi arabanın tamponu aşağı oldu. Evet, bu ne?
You know about this one.
Bu abimiz bir şeyler anlatıyor. Rahatlatıcı video. Of. Of. Çok iyi video. Ne yapıyor şimdi? Onu da yere mi atıyor? Ne gerek vardı ki buna? Bu ne?
Abla ne yapıyor? Kaç derece? Eksi yirmi yedi derece. Yuh! Ya manyak mısın? O suyun içinde ne işin var senin? Eksi yirmi yedi derecede bak şu an Ankara eksi iki dereceyi gördüğünde balkona çıkamıyorum ben. Hani götüm donuyor affedersiniz ama bu eksi yirmi yedi derecede buz gibi suya giriyor. Bu neymiş lan? Aa! O ne la? Nasıl yandı o? Nasıl yaptın abla onu la? Evet, burada bir pasta var.
All right, let's cut this baby up so I can show you guys.
Okey.
Let me get a knife.
Güzel bir pasta.
I know I need to get a new knife, but anyways.
Bıçakla kesmeye çalışalım. Bir şey diyeceğim, bu pastanın şekli değişti. Aa, bırak o işi, kandıramazsın beni. Videonun ilk halini izleyin, bir de bu halini izleyin. Gerçekten değiştiğini fark edeceksiniz. İlk başta gerçek pastayı koymuş. Videoyu kesip geri geliyor. Kağıt halinde yaptıklarını gösteriyor. Yemezler. Çok iyi anladım ben orayı. Evet. Kaç yaşında kadınsın yani. Burada senin ne işin var? Çocuklar oynasın bırak da ya. Evet, burada ne oluyor? Bu ablamız çok güzel çalıyor. Çok güzel. Devam. Süpersin. Süpersin. Süper, seni de alkışlamak istiyorum ben. Bravo be. Arkadaşlar bu kadar güzel videolar izledik. Bak gerçekten muhteşem videolar izledik. Ben de size bir kolonya ikram etmek istiyorum. Şöyle açın avuçlarınızı. Hop kolonyamızı şöyle bir alalım böyle. Kolonyayı bir koklayın. Bir ensenize sürün böyle. Bir yüzünüze sürün, kendinize gelin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.